Evet arkadaşlar, mikrozomal enzimleri indükleyen ilaçları konuşalım. Çok kompakt bir hatırlama yolumuz var. Bu ilaçları bir konsept içine yerleştireceğiz. Bu nedir? Grease müzikali. Grease müzikali yani çok ünlüdür. Hani filmini izlediniz mi bilmiyorum. Ama yani genel olarak bilinen bir müzikal. Tamamını bunun üzerinden kurgulayacağız. Evet, başlayalım. İlk ilacımız Griseofulvin. Müzikalin adı zaten Grease. Grease size direkt Griseofulvin'i hatırlatacak. Biraz müzikal, yani müzikle alakalı birkaç tane hatırlama yöntemi koydum. Rifampicin. Gitarda riff vardır. Yani müzikte riff'i belki hani duymuşsunuzdur. Bir YouTube'a girip gitar riff diye yazarsanız bir sürü video çıkar zaten karşınıza. O şekilde hatırlayabilirsiniz. Ya da do, re, mi, fam, pisin diye hatırlayabilirsiniz. Hani re'nin re'si, mi'nin i'si, işte fa'nın fa'sı gibi bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Son olarak müzikalimiz bitiyor. Hani bu çok aşırı alakalı değil ama finito diyoruz. Griseofulvin, rifampicin, finito. Evet, finito, fenitoin müzikalimiz bitiyor. Şimdi gelelim asıl güzel kısma. Filmi izlediyseniz filmde John Travolta oynuyor. Çok ünlü bir aktör. St. John's Wort. Bu sarı kantaron yağıdır. Ve hani St. John's Wort diyoruz ya. Jones zaten direkt size John Travolta'yı hatırlatmalı. Gayet açık. Bu filmde bir bad boy oynuyor. Bad boy, niye bad boy diyoruz? İşte sürekli sigara içiyor. Kronik olarak alkol kullanıyor. Sürekli steroid kullanıyor. Hani biz bunu böyle burada anabolik steroid kullanıyormuş gibi anlatıyoruz ama bu aslında kortikosteroiddir. O zaman bad boy neymiş? John Travolta. Sigara içiyor sürekli, sürekli bir alkol kullanımı var, sürekli bir anabolik steroid vuruyormuş gibi hatırlayacağız ama aslında bu kortikosteroid. İki tane daha ilacımız var. Barbiturat ve karbamazepin. Burada Barbie gibi bir kadın görüyorsunuz, oyuncumuz. Buna direkt barbiturat diyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bu filmde Danny Zuko sürekli alkol içiyor diye anlattık. Bu sek alkol içebilir rahatlıkla ama Barbie dediniz, Barbie yani kolay kolay sek alkol içemez. Böyle kokteyller içer. Bunu birazdan zaten biraz daha inceleyeceğiz. Barbiturat, sekobarbital hariç. Niye sekobarbital hariç? Çünkü Barbie alkolü sek içemez. Son olarak karbamazepin var. Filmde çok ünlü bir araba sahnesi var. Bol bol araba sahnesi var aslında. Karbamazepin diyebiliriz. Ya da başındaki K'yi atarsanız zaten arabamazepin oluyor. Yani oldukça arabayı çağrıştıran bir ilaç. Şöyle bir bakalım. Griseofulvin dedik, Grease dedik, oldukça açık. Rifampisin dedik, gitar riff'i. Bunların hepsi enzimleri indükliyor arkadaşlar. Fenitoin'e ne dedik? Finito dedik. Finito bitiyor, müzikal bitiyor. Gitar riffinden sonra müzikal bitiyor.
Burada tek tek konuşmuştuk. Bad boy'umuzu görüyoruz deri ceketiyle. Sürekli sigara içiyor, sürekli steroid kullanıyor, sürekli sek alkol içebiliyor. Ancak Barbie'mize bakın. Barbie tur at. Böyle Barbie hemen binemez. <laughs> Barbie'nin tur atması lazım. Fark ettiyseniz sek bir alkol değil, kokteyl bulunuyor.